Ergenlik ve üstün zeka. Bu konu ailelerin kafasını karıştıran konulardan bir tanesi. Çünkü çocuklar büyüdükçe dinamikler de değişiyor ve üstün zekayı ele alış şekli de değişiyor. Çok güzel bir soru geldi. İki tane ergen yetişkinliğe adım atmış olan çocuğum var. İkisi de üstün zekalı tanılı. Ergenlik dönemlerine baktığımda çok paralellik göremiyorum ama hassasiyetler noktasında aynı. Bu video, eyvah çocuğum ergen olmaya başladı, şimdi durumu nasıl yönetmem gerekiyor diye düşünen, bu soruları soran, bu konuda bilgi almak isteyen aileler için ergenlik döneminde üstün zeka nasıl reaksiyon gösterir ve biz ebeveynler, eğitimciler, okuldaki öğretmenler, yöneticiler ve hatta iş hayatındaki ergenlerle çalışan staj dönemindeki diğer kişiler nelere bakmalı? Onlara bir şöylece göz atalım. Şimdi üstün zekanın bir farklılık olduğunu yineleyerek başlamak istiyorum. Dolayısıyla bu farklılığı göz ardı etmeden yürüdüğünüz bir süreç varsa ergenlikten korkmayın. Ne demeye çalışıyorum? Tanı aldıktan sonra ailelerin konuya yaklaşımları arasında çok ciddi farklar var. Yaptığım atölye çalışmalarında, seminerlerde, sosyal sorumluluk telefon konuşmalarında ya da profesyonel iş hayatımda hep şunu duyuyorum. Uğur Hanım, biz bu tanıyı aldık ama biraz kulağımızın üzerine yattık. Uğur Hanım üstün zeka dendi ama ne yapabiliriz ki bu konuyla ilgili? Hani okullar belli, çocuğun yetenek alanlarını destekleme şansımız yok, ülkemizdeki eğitim sistemi belli falan. Eğer kulağınızın üstüne yattıysanız çocuğunuz ergen olana kadar ve onun özelliklerini öğrenmek ve desteklemek anlamında geri durduysanız ergenlik dönemiyle ilgili biraz daha zorlu bir süreç sizi bekliyor olabilir. Ergenlik dönemini rahat atlatmanın birinci koşulu, çocuk tanı aldıktan sonraki genelde ilkokul döneminde tanı alıyorlar. Üstün zeka dinamiklerini, farklılıklarını, var olan durumda nasıl destekleyeceğinizi bilmek, bu konuda adım atmak ve çocuğu hayat içinde konforlu ve kendini kabul eder, kendiyle barışık, kendiyle mutlu bir birey haline getirmek son derece önemli. Böyle gelen bir bireyin ergenliğinden dediğim gibi korkmayın. Bir kere ergenlik ne, bir ona bakalım mı hep beraber? Ergenlik Dünya Sağlık Örgütü'ne göre 24 yaşa kadar süren bir süreç. Hani büyüklerimiz der ya, aman onlar delikanlı, onlar çok genç, akılları beş karış havada. Gerçekten mantık muhakeme ile ilgili ön frontal lobdaki gelişim 24 yaşında tamamlanıyor. Yani gerçekten onların karar verme süreçlerinde çok dürtüsel, çok hareket ediyor, sonunu düşünmüyor gibi şeylerin nörobilimsel açıklamalarına bir bakalım, bu bir. Ergenlik bireyin kendini keşfettiği, artık çocukluktan yetişkinliğe doğru adım attığı, hormonal ve fiziksel değişikliklerin beraber geldiği, cinsel kimlik dahil olmak üzere kimliğini oturtmaya başladı. Artık ben de varım bu dünyada. Benim de bir fikrim var. Benim de söylemek istediklerim var. Benim de bu hayata katmak istediklerim var diye ağırlıklı ailelerle en çok çatıştıkları süreç olarak gözüken ama bakıldığında en sağlam ergenlik döneminin de çatışmalarla gittiğini, dozaj belli bir seviyede tutulmak üzere gördüğümüz, buna psikoloji biliminin de aynı şekilde katkı verdiği bir süreç. Ergenlikte artık aileden ve ebeveynlerden kopuş süreci birey oluyor. Yani o kucağınıza alıp sevdiğiniz çocuk artık odasına gidecek, odama girme diyecek, telefonuma karışma, o benim, işte suratımda şöyle maske kullanacağım, sivilcelerim şu kadar önemli, saçlarımı böyle taramam lazım, şu kıyafeti giymem gerekiyor ve benzeri. Artık başka bir dünyaya adım atıyorlar. Eğer siz yetişkin olarak üstün zekalı çocuğunuzu bu noktada dışarıda kalıp onun dünyasına girmeden yargılamaya başlarsanız çatışmalar burada çıkıyor. Çatışma sağlıklıdır. Biz susan ve uyumlu çocuktan korkarız. Şu cümleler risklidir mesela. Uğur'un vallahi çocukluğundan beri, bebekliğinden beri hiçbir şeyden şikayet ettiğini, talep ettiğini ya da hane içinde çatışma yarattığını görmedim. Bazen sorarım gerçekten böyle mi diye. Çünkü bu altında, buzdağının altında pek çok dinamiği yatırabilir. Yani ergenlik dönemi tüm dünyada, tüm insanlık tarihinde geçirilen ve hatırlamayı da istemediğimiz bir dönemdir. Birçoğumuz böyle ergenlik dönemini hatırlamaktan da uzak dururuz. Şimdi gelelim sorunuza. Üstün zekalı ergen çocuklarım var benim ve bir tanesi dışa dönük, dışarılardan toplayamıyoruz adeta. Bir diğeri çok konformist, evin içinde çıkmıyor, çıktığında çok keyif alıyor. Ancak çok önceden programlamamız lazım bunları. Ve diğer taraftan baktığımızda da içe dönük olan çocuğum, konformist olan çocuğum diğer taraftan da ani değişimlere çok da adapte olamıyor. Pat kapı çaldığında, bir misafir geldiğinde ya da ertesi gün ani bir şeyler yaptığımızda. Üstün zeka ile ilgili hiçbir zaman tek bir formül vermedim, veremem. Vermem gerekirse de tek formül bilimin bize üstün zekalarla ilgili söylediği prototip özelliklerdir. Onun dışında lütfen 6 tip üstün zekayı tekrar bir dinleyin. Çünkü üstün zeka bir kalıp değil. Üstün zeka aynı insanlar değil. Üstün zeka aynı hayat hikayeleri değil. Siz sırtınızı bilime dayayın, çocuğu ilk önce bir anlayın. İlk önce içe dönükten bir başlayalım mı? Yapı olarak bir kabul edin, içe dönük. Kabul ettiğinizi biliyorum. Ancak bazı sosyal aileler ya da hedef odaklı ebeveynlere sahip aileler bunu bir zayıflık olarak görüyorlar. Hayır, çocuk içe dönük nokta ve böyle kabul edeceğim. Hassasiyetleri, birinin duysal hassasiyetleri farklı olabilir. Yani dışa dönük olan da duysal hassasiyet çok yüksek olmayabilir. Var gene, yok demiyorum. Ama içe dönük olanın duysal hassasiyeti fazladır. Bilime bakıyoruz. Evet, aşırı duyarlılık alanları bu yüksek.
Destekleyeceksiniz, kabul edeceksiniz, farkına varacaksınız. Karteladaki renkler gibi diyorum ya, hepsinde özellikler var. Dozajlar önemli. Ergenliğe geçildiğinde bu özelliklerin dozajlarına göre onların kimlik ve kişiliklerini yargılamadan, hakaret etmeden, göklere çıkartmadan, uçlarda gezmeden ancak ebeveyn olarak sınırlarınızı koyarak ve elinizden geleni yaparak desteklemelisiniz. Konformist bir çocuğunuz mu var? Saygı duyacaksınız ama hane içinde konformistliğini sağlarken dışarıya çıkmanız gereken noktalarda da önceden haber vererek ona uyum sağlamasını sağlayacaksınız. Bunların hepsi emek biliyorum. Ancak yetişkinliklerine ve ergenliklerine nasıl yatırımı çocukluk döneminde yapıyoruz? Yetişkinliklerine de yatırımı aslında çocukluk artı ergenlik dönemindeki destekle yapıyoruz. Erkek çocukları daha geç olgunlaşıyorlar, genelde üstün zekadan bağımsız. Kız çocuklarımız daha hızlı olgunlaşıyorlar. Kızların iletişimleri daha farklı, daha girift, daha iç içe. Ergenlikte bu daha öne çıkıyor. Kız çocuklarda mesela özellikle popülerlik ergenlik döneminde akademiymiş, başarıymış, okul kurallarına uymakmış, arkadaşlık ilişkileriyle kıyaslandığında ikinci planda kalıyor. Ve daha çok popüler kültürün gerektirdiği, zaten ergenliğin tipik özelliklerinden de biridir. Dış görünüşe önem, kendi bedeniyle barışık olma hali, kendini iyi hissettiği bir kilo, bir beden duruşu, bir propozisyon arıyorlar aslında burada. Erkek çocuklarda sesler kalınlaşıyor, sakarlaşıyorlar, boy bacak birden uzuyor. O minicik 3 sene önce kucağınıza alıp sevdiğiniz çocuk birdenbire şöyle baktığınız bir genç haline geliyor. Ama hala yaş grubunun dinamiklerini yaşıyorlar. Üstün zekanın en büyük yanılgılarından biri bilişsel düzeyde sizinle üst seviyede muhabbet eden çocuklarınızın hayat içindeki akışta o üst seviyede deneyim yaşayamamalarıdır. Bu abondene eder ve bu ergenlikte daha da çok abondene eder. Çünkü bir tarafta yetişkin görüntüsünde bir genç, arka tarafta hala çocuksu olan ve gelişmesi gereken taraflar, bir taraftan sosyal hayat ve uyum anlamında desteklemeniz gereken, diğer taraftan da bazı çocuklarımız kılığına kıyafetine hiç dikkat etmiyor mesela. Böyle bir şort giyiyor, bir tişört giyiyor. Marka giymeyi sevmiyor. Kullandığı telefon markasının ve diğer dijital aletlerin önemi yok. Onları da biraz gözeterek, bazen onlar da dışarıdan tepki kaynağı olabiliyor. Çocuğunuz umursamıyorsa sıkıntı yok. Ama umursuyorsa ve bir zorbalık haline geliyorsa onlara da dikkat. Yani hala onun gelişimiyle ilgili dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Ancak buradaki sınır, onun artık kişiliği var ve o ayrı bir birey. Onun bu sınıra ihtiyacı var. Onun kendi özel alanına ihtiyacı var.
Odasına giriyor, saatlerce telefonda ne yaptığını bilmiyorum. Bilin, kimle konuştuğunu bilin ama özel alanına saygıya da devam edin. Çünkü ergenlik dönemi biraz da koruma gerektiren bir dönem. Hala çok deneyimsizler. Gelelim dışa dönük ve dışarıdan topladığımız diğer üstün zekalıya. Muhtemelen bilişsel düzeyi bir tık daha yüksek, üstün çok üstün arasında da bu dozajlar, karteladaki renkler daha keskin gider orada. Durumda bilişsel düzeyi çok hızlı olan ve dışa dönük çocuklarımız burada yalnız kalmamak, o sükunete, zihnin karmaşasını dahil etmemek için sürekli sosyalleşme ihtiyacındalar. Hep odak bir şeyde olacak. Biri konuşacak, sohbet edecek, işte hiçbir şey yapamıyorsa telefonda arkadaşını arayacak, bir yerde bekliyorsa tık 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 elinde sosyal medya ile ilgili bir komünikasyon. Yalnız kalmaya genelde tahammülleri olmuyor. Zaten 21. yüzyılın genel hikayesi durmak ve kendine dönmekle ilgili. Dışa dönüklerin yalnız kalıp kendiyle muhabbetlerini ve kendini tanıma süreçlerini ergenlik döneminde geliştirmelerinde büyük fayda görüyorum. O kadar yoğun gidiyorlar ki sorduğumuzda nasılsın diye durmak gerekiyor. Gerçekten nasılsın diye soruyorum bazen. İyiyim falan. O da adam iyi tamam okey de gerçekten nasılsın? Duruyor. Yorgunum galiba, dün gece diyor işte şu saatte yattım, arkadaşımın erkek arkadaşıyla bu oldu. Aslında biz onu stalkladık, işte şuradan şunları öğrendik. Ben işte şu konuda üniversitede şunu yapıyorum falan. Zihin o kadar dolu ve o kadar yoğun bir iletişim modelinin içinde ki dinlenmeye ihtiyacı olduğunun bile farkında değil. Bu yüzden mindfulness, yani bilinçli farkındalık aktiviteleri dışa dönük ve çok sosyal üstünler için adeta panzehir gibi. Sükunet, abartmadan 1 dakika, 5 dakika hiç önemli değil. Bir an durmak, kendi kendine kalabilmek. Zaman hiç önemli değil, odaklanabilmek. Şimdi bu da çok dışa dönük çocuklarda. Bir de ara çocuklarımız var. İstedikleriyle sosyalleşen, pıt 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 dışarı çıkan, istemedikleriyle de direkt kesin kati sınırlar koyan çocuklar. Bunun dışında hane içinde kardeş ilişkilerinde problem yaşayanlar, ebeveynlerin verdiği kararlarda agresif çıkışlar, kapıları çarpmalar, işte ebeveynleri dinlememeler, ben sağlığımı biliyorum, zaten 18'e girdim. Yani bütün sorumluluk bende, karışmayın bana gibi sınır koymalar. Bunların hepsi ergenlik dönemi için normal. Asıl soru şu, ne oluyor da çocuk bu tepkiyi veriyor? Hayata nasıl bakıyor ve neresi acıyor da bu tepkiyi veriyor? Ben nereyi vakti zamanında göz ardı ettim de Bu hale geldi ilişkimiz. Bakın her zaman söylediğim bir şey var. Duyguları gözetilen ve gelişimi gözetilen üstün zekalar akademik başarı dahil olmak üzere hayat başarısını arkalarından getiriyorlar. Hayat başarısı, mutluluk, iyi olma halinden bahsediyorum. Ancak daha ilkokul 1. sınıfta sorularımın %95'inden üstü ödev, sorumluluk, potansiyeli var kullanamıyor. Efendim otursa 2 dakikada yapacak gibi akademiye takılıyorsanız eğer, işte burada alarm var. Yani ilkokul 4'e kadar dişinizi geçirebiliyorsunuz. Küçük çocuk yaptırırsınız. Öyle yaptırırsınız, böyle yaptırırsınız. Ama salt akademi, salt potansiyelini kullanamıyor. Ne yapacak ki potansiyelini kullanıp? Evet, ilgi alanları varsa harikalar yaratıyorlar ama yani buradaki dinamikleri ne kadar yönetebildim? Ne oldu? Ağlaya ağlaya mı ödev yaptırdım? Çocuğu koruyamadım mı? Sınıf ortamlarında çocuk bir şeyle geri geldi. Ben orada, ha kimse şikayet etmiyor, bu çocuğun da hassasiyeti canım, bizimki de çok mu hassas deyip yürüdüm. Son söz. Bu konu uzar gider çünkü. Yüzlerce video çekilir, yüzlerce hayat hikayesi anlatılır. Çok fazla gençte çalışıyorum. Ama son söz şu, bugün ilkokul döneminde çocuğu olan tanılı, okul öncesi döneminde çocuğum acaba üstün zekalı olabilir mi diye düşünenler, İleriye bakıp çocuğunuzu desteklemeye çalışın. Bakınız, anda kalmak çok değerli bir şeydir. Hepimize de iyi gelir. Bununla ilgili pek çok psikolojik, kişisel gelişim ve benzeri yayınlar da var. Ama üstün zekalı çocuğunuz varsa anda kalma lüksünüz durumla ilgilidir. Hep projeksiyon ileriye olmalıdır. Çünkü bu çocuklar büyüyor. Kararlarınızda ve davranışlarında, duygularında anda kalın ve yönetin çocukları. Ama karar, tavır ve ebeveyn tutumlarınızda anda kalma lüksünüz yok. Yani iyi bir ergenlik dönemi için iyi bir çocukluk dönemi, iyi bir yetişkinlik dönemi için de iyi bir çocukluk ve ergenlik dönemi gerekiyor.